Milyarlarca dolarlık bir sektörden bahsediyorum. Hem de yasal tarafı da var, yasal olmayan tarafı da var. Kumar. Kumarın yasal olanı da yasal olmayanı da burada en başta söyleyeyim, size yaramaz. Paranızı götürür, sağlığınızı götürür, her şeyinizi götürür.
Doğru.
Bugün burada yasal olmayan yollarla kumar reklamı yapanları konuşacağız. Hem de acayip konuşacağız. Videolara bakacağız. Kim çekmiş? Bu ünlüler kimlerdir? Fenomen midir? Şarkıcı mıdır? Futbolcu mudur? Bunlardan bahsedeceğiz. Niye ben bahsediyorum? Çünkü benim adım Serdar Tavus, eski bir kumarhane müdürüyüm. Literat kanalına hoş geldiniz. Şimdi bak, kredi yüz
Ne oluyor?
Chat izlemesek mi? Direkt ekrana verdi amına koyayım chat.
Abi
Ne olur izleme, izlemek chat izlemek.
chat bunu siz özellikle bu ne oğlum, adam her şeyi verdiler direkt ben.
<laughs>
Oyun moyun her şey göründü.
YouTube'da var mı? Lan bu videoları zaten YouTube'da var diğerleri de. Ne alaka YouTube'da var? Ülkenin kanunları YouTube'la mı alakalı? Ne alakası var YouTube'la?
seksen bin lira, bahis iki bin dört yüz lira. Yani tırırt ettiğinde iki lira gidiyor. Bunlar çarpan bekliyorlar. Evet. Sweet Bonanza bu. Bak bağırıyorlar arkadan.
Emir abi ana sayfanda sol alttaki videoyu gördün mü sen?
Sen ne yapıyorsun oğlum? Hayatımda ilk defa bir X aldım oğlum. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Bin katı, yirmi beş katı. Şimdi bak. Dünyada en çok oynanan normal oyun hangisi? Candy Crush mı? İlk üçe girer mi? Kesin girer. Candy Crush parasız oynadığınız normal bir oyun. Bu ne? Sweet Bonanza. Ne var burada? Şekerler var. Nasıl benzerlik? Adam zaten şekere aşina. Şekere aşina olan adama sen bu bonanzayı gösterdiğin zaman anam diyor bu.
Niye giriyor ya?
Bir de üstüne para koyuyorsun. İşte böyle oluyor. Bakın burada bu oyunların ana fikri şu.
Rami neye güldün?
Ne?
Neye,
Neye güldün?
Sana, sana güldüm.
neye patladın sen?
Niye?
<laughs> Sağdaki şey, akan şeyleri izliyorsun ya şekerlere. Bir de daha demin ana sayfada üç tane mali videodan vardı.
Siz
Direkt algoritma bozuldu senin.
Yo.
Daha demin vardı. <clears throat>
Rami sen deli olabilir misin?
Hayır daha demin vardı.
Rami
Chat'tekiler de yazdı. Sol alta bak falan diye.
normalde işte beş lira, on lira. Bak buradaki bahisler çok yüksek.
<clears throat>
bin lira, beş bin lira, on bin lira. Oynuyorsun. Fakat sürekli bir free spin satın alma hikayesi var. Yani orada bir free spinler var. on tane, on iki tane. Bu free spinleri satın alıyorsun. Ve bunların parası acayip. Yani oyun beş yüz liraysa free spin aldığında elli bin lira oluyor. Bu free spin'i aldığında da elli bin liralık dönüyor, çarpan veriyor, çurpan veriyor güya.
Ve insanların gözünü boyuyor. Bu free spin olayını ben size anlatayım. Normal oyunu beş yüz liraya oynarken adam sana mesajı şöyle veriyor. Normal oyunu boş ver. Free spin oyna oğlum diyor. elli bin lirayı bas, bak diyor milyonlar geliyor diyor. Ya geliyor mu? Gelmiyor. İşte insanların zehirlemenin çok güzel yollarından bir tanesi.
Sizlere harçlık olarak yani beş kişiye yüz T L bir çekiliş yapalım o zaman. Yorumlara Papara numaralarınızı bırakmayı unutmayın. Şartımız yok ama Telegram adresimiz açıldı bildiğiniz üzere.
Telegram. Aha.
Kazananlara gönderim oradan sağlanacak, haber edilecek.
Şimdi reklam yapmak dünyanın her yerinde aynı. Buzdolabı reklamı yaparsın, çıkarırsın orada Ajda Pekkan'ı oynatırsın. Terlik reklamı yaparsın, Sibel Can'ı oynatırsın. Kumar reklamı yaparsın, online kumar yapacaksan bizim tanıdığımız yıldızların bir kısmını oynatırsın, bir kısmı yetmez. Çünkü neden? Sosyal medyayı, online dünyayı kullananlar gençler. Gençler tamam Ajda Pekkan'ı, Sibel Can'ı falan biliyorlardır. Onlar zaten kumar reklamında oynamıyorlar ama bu fenomen denen çok takipçili insanları kullanarak reklam yapıyorlar. Çok basit. Bu adamların siz gerçekten kumar oynadığını zannediyorsunuz. Alakası bile yok. Bu adamlar kumar sitelerinden para alıyorlar kardeşim. Ve yayın açıyorlar.
Bunu tryhard izlerim chat.
Bir saat, iki saat ve ne yapıyorlar?
Bu bilgilendirici video.
Ne, ne dedi adam? Biz dedi Telegram hesabından para dağıtıyoruz. Ne parası dağıtıyor lan bu adam? Para mı veriyor? Hayır. Siz o siteye giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Yani kumar sitesine. Orada size bir bonus veriyor. Siz de böyle hevesli hevesli geliyorsunuz. Aa falan oynuyorsunuz. Tık para bitiyor. Ne yapıyorsunuz? Ulan diyorsun daha çok param olsa belki kazanırdım. Atıyorsun elini cebine, kredi kartına. Basıyorsun parayı buraya basmaya. Basıyorsun, basıyorsun, ne oluyor? Hepsi gidiyor abi. Bu reklamlar bu yüzden yapılıyor. Bu fenomenler de bu yüzden kullanılıyor. Bundan bahsedeyim. Kumarın yasalı da yasal olmayanı da iyi değil abi. Ve şimdi bu online yasa dışı kumar siteleri böyle popüler
Yasalı mı var la? Şey mi? Neydi ya?
Milli Piyango'nun sitesini mi diyorsun?
Milli Piyango'yu mu diyor?
olunca insanlar şunu söylemeye başladı.
Yoksa Nesine falan mı?
Ya kardeşim bunları yasal hale getirelim, devlet vergi alsın.
İşine değil bence. Milli Piyango'nun sitesindeki oyunları diyor.
Getirmemeleri lazım. Biz bunu denedik doksanlı yıllarda. Türkiye'de kumarhaneler açıktı. Kumarhaneler açık olduğunda bugün on kişi oynuyorsa, açıldığında, yasal olduğunda beş yüz kişi oynar. Hele hele oynayanların yaş grubu bir telefona bakıyor. Yani telefonu olan yaşı kaç olursa olsun bir çocuk bunlara ulaşabiliyor. Sen bunun bir de yasal olduğunu düşünüyor musun? O yasal, yasal hale geldiğinde bu işin cılkı çıkar abi. Önünü alamaz. O yüzden ne diyorum? Yasalı da yasal olmayanın da sonu aynı. Toplumsal bir problemdir bu. Sadece ekonomik bir problem değildir. Hep ekonomisine takılıyoruz. Milyarlarca dolar, milyonlarca dolar. Evet, böyle paralar dönüyor. Ama bu paraları verenlerin hayatı gidiyor. Mutlulukları gidiyor. Aileleri dağılıyor. İşten atılıyorlar. İşi düşünmez hale geliyorlar. Ya bunları da düşünmek lazım.
Ya görün görün chat.
Heh, çıktım eyvallah.
Abi verip durma artık ya.
Ben bunu biliyorum abi. Bu, bunun en çok para kazanan, en çok insan zehirleyenlerinden bir tanesi bu. Neden biliyor musun? Bu adam çıkıyor işte küfürlü konuşuyor. Bana da küfretti müfretti. Cevap verecek bir şeyim yok.
Aa.
Çünkü ben o seviyelere inmem. Bu adam diyor ki benim lüks arabalarım var diyor.
Adam kendi hayatını kaybetmeyi göze alsa devletin umurunda mı olacak? Ya onları biz bilemeyiz de hani yani olacak gibi bence de ya, bilemedim.
Vardır. Lüks bir hayat yaşıyorum diyor. Yaşıyordur. Ama kimin parasıyla yaşıyor? Sizin paranızla yaşıyor. En tehlikelilerinden biri budur. Bu arkadaşı da Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına bekliyoruz. Yerse.
Onun...
Bak, bir de rol yapıyor abi. Bak bak. Bunlar parayı bulunca direkt sapıtıyorlar. Oradan kazandıkları parayla da kumar oynuyorlar. Lan,
Ya baktığın zaman devlet benim vereceğim kararı benim yerime göre ben belki paramı harcamak istiyorum dedi. Yani bu kimisi şey diyor, vergilendirilsin diyen var. Legalleştirecekse vergisini şey yapsın diyen var. Garip ya o konular biraz. Ya bu, bu şey çözmek çok zor bence. Tabii biz bilemeyiz de. Bilgimiz olmadığı için konuşmak da saçma bence şu an. Ya nasıl çözüm olunacak, nasıl engel olunacak bilmiyorum ama inşallah bir şekilde olunur. Çünkü cidden cılkı çıktı oğlum ama geçen izledik e, videoda. İk- so- Bir yılda yüz altmış bin tane site yasaklanmış. yüz altmış bin tane site yasaklanmak ne demek? Ne kadar? Ya yüz altmış bin tane yasaklandıysa bir de bu şey iki bin altıdan iki bin yirmi üçe kadar olanlarından daha fazla. Yani on, bir yılda on beş yıldakinden daha fazla yasaklanmış.
Yani abi şey var ya, yurt dışında böyle ünlü siteler biliyorsundur <laughs> elbet.
Hmm.
Abi Türkiye'de de eğer izin verecek olacak bir iki tane gerçekten oturaklı ya, ka- ya kaçağa maçağa gerek kalmayacak amına koyayım. Ben oy bak ben, ben oynayan bir insan değilim bak, ben oynamam.
Oğlum bilmiyoruz oğlum.
Ama ka- kapalı kalması saçma geliyor bana.
Saçma zaten.
Oynamak ise insan oynasın yani.
Ay.
Oynayacağımdan değil yani. <laughs> Miktar özür dilerim.
lan bu tarafta kumara bulaştırıyorlar insanları. Bu tarafta kendileri bulaşıp bu parayı kumarda yiyorlar. Ama burada dönen paraların hepsi kimin parası biliyor musunuz? Ah sizin paranız lan. Vallahi sizin paranız. Billahi sizin paranız.
Ha, bu herif eskiden şaka videoları çekiyordu. Ben gördüm bunu. Şakadan işi ciddiye vurmuş. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da ünlü olanlar, gencecik çocuklar, doğru mu? Yazık. Buralara düşmüşler. Yarın öbür gün, iki gün önce olan operasyonun daha büyüğü olacak. Yani bunu sosyal medyada reklamını yapanlara daha büyük bir operasyon gelecek. Alayını içeri alacaklar. Bunlar diyecekler ki vallahi bilmiyorduk. Ulan koskoca Mehmet Ali Serdar mağdur oldu lan, mağdur. Bir baktım Mehmet Ali Erbil vallahi pişmanız, biz Malta'ya restorana gitmiştik diyor. Serdar Ortaç koltuk değnekleriyle böyle sürünüyor falan. Bu çocuklar ulan kafanız basıyor madem. Bu yaşta Instagram'da, YouTube'da ünlü olmuşsunuz. Para kazanmışsınız. Helali hoş olsun. Ulan yarın öbür gün yakalandığınızda abi biz bilmiyorduk derseniz inanmam. Yakalandığınızda beter olun derim.
Kapat videoyu, göte gelmeme. Ben ne yaptım amına koyayım ya?
Heh, aç, açtı.
Oğlum özendirici içerik değil,
Açtı ne
Özendirici ki bilgilendirici bu, yapmamanızı gereken şeyleri öğretiyor amına koyayım.
bilgilendirici içerik.
olur? Açtı. Heh, şimdi bunu kumarhanede yaparsan bu kartı yakarlar. Burada ne yapıyorlar görelim. Yani bu kartı yakarlar, oyun devam eder. Double down. Şimdi herkes karşı oradaki kartı biliyor. Tamam mı? Çocuk da zaten sıçtım. Ayvah dedi. Bittik dedi. Arkada inspector var. O da böyle pis pis bakıyor falan. Ne anlatıyorum ki ben? Hata yapsa da olur. İnsan bu hata yapar. Oynamayın diyorum işte ya. Hatalı hatası oynamayın diyorum. Şimdi ne dedik?
Oynamayın.
Online slot oyunları var. Bir de kumarhaneler kapandıktan sonra bu online dünya büyüdükçe insanların blackjack, rulet, poker gibi kumarhanede oynadığı oyunları da oynama isteği geldi. Ne yaptı şirketler? Bunun dijitalini yaptılar. Yani bir video oyunu formatında yaptılar. Çok popüler olmadı. Sonra koydular kamerayı, canlı canlı dealer'ı karşılarına getirdiler. Sanki kumarhanedeymiş izlenimiyle dealer'la siz karşılıklı oyun oynuyormuş ambiyansını yarattılar. Sebebi çok basit. Şimdi bilgisayar oyununda herkes diyor ya abi hile var mı? Var ulan. Her şeyde hile var. Oyunlar yaratıldığı anda hileli. Blackjack de hileli, rulet de hileli. İstatistiki hile var. Yani orada mıknatıs olmasına gerek yok. Oyuna oturduğun anda zaten yüzde kaç vereceğin belli. Ne yapıyorsun? Bu herifin karşısına oturduğun zaman zannediyorsun ki o adam canlı canlı. Ulan ha kumarhanede ha orada. Bu insanlara güven aşılama taktikleri bunlar. Yemeyin. Bilgisayar oyunu neyse karşınızdaki canlı da olsa kanlı da olsa, bir de bunun konuşanları var. Ben görüyorum. Türkçe konuşuyor, İngilizce konuşuyor, Rusça konuşuyor. Güzel kızları koyuyorlar falan. Varsa görelim. Onlarla sanki oynuyormuşsun gibi oluyor. Bir anda sosyalleşiyorsun. Yani şey gibi düşün. Pavyona gitmeyeceksin. Hani pavyonda konsomasyon <laughs> falan var ya. Buraya karşına alacaksın eline içkini. Karşına böyle bir ekranda bir tane kadın gelecek, oturacak da sanal pavyon yapacaksın. Aha bu da onun sanal kumarhanesi.
Mıknatıs mı varmış? Bakalım. Mıknatıs varmış. Varsa var, yoksa yok. Şimdi bu online kumarın alayıyla ilgili konuşuyoruz.
Ben anlamadım lan. Mıknatıs.
Kötü diyoruz. Bir de online kumarı oynatanların güvenilirliği var. Yani neden bu ünlüleri kullanıyorlar biliyor musun? Fenomenleri falan. Bir, bir yönden de diyorlar ki bak bunlar oynuyorlar bizim siteden. Siz de oynayın. Yani kazanırsanız parayı biz veriyoruz diyorlar. Veriyorlar, vermiyorlar. Ben bilmiyorum, hiç oynamadım. Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Sen parayı yatırdın. on bin lira, yirmi bin lira. üç bin lira kazandın, sana bir şekilde ödüyorlardır. on bin lira yatırdın. O gün iki milyon lira kazandın. Açtın bir baktın yoksun abi. Silmişler seni ve bu oluyor. Kime şikayet edeceksin? Karakola gidip ya pardon ben oyun oynuyordum iki milyon lira alacağım vardı dediğinde ne yapar sana polis? Eşeğini kaybettiğin yerde bul der. Savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacaksın. Kimi bulunacaksın abi? Abi sitenin biri beni iki milyon çarptı suç duyurusu. Kimdir bu? Belli değil. Böyle riskleri de var bunun. Ve başına gelen bir dünya insan var.
Param var.
Hani kumarın yasalı da kötü, yasalı olmayanı da kötü. Ayrı konu. Bir de bunlara girdin, attın parayı vermedi herif. Nasıl alacaksın? Yok. Artı başka bir şey söyleyeyim. Buraya insanlar para gönderiyorlar, doğru mu? Bir şekilde. Çoğu şahıslar üzerinden dönüyor bu paranın. Yani sen direkt olarak bir kumarhane şirketine bankadan I B A N numarasıyla para atmıyorsun. Ya bir yerlere atıyorsun ya PayPal, Maypal, yok kripto mripto atıyorsun. Yarın öbür gün bu parayı atanlar örgüt üyesi derlerse ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bu organize bir suç mudur? Soruyorum, organize bir suç mudur? Arkada yazılımcılar var. Bunu sunan, serverları sağlayan bir internet altyapısı var. Var. Bunun reklamını yapan bir şirket var. Bu paraları dağıtıyor, reklam yaptırıyor. Bu paraları alan bir banka altyapısı var ya da işte kripto, PayPal neyse işte bunun adı bir yapı var.
Bir saniye chat.
Ulan bu kadar organize olan bir şey organize değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Organize suçun babası bu. Ve derlerse ki ya buraya para gönderenler organize suçun parçası oldu. Yardım yataklık, ne yapacaksın? Kapıyı çaldı polis sabah. Sen Serdar Ortaç değilsin ki abi dur ben böyle geleyim falan değilsin.
Yok, o kadar öyle öyle olmuyor abi o. Öyle olmuyor.
Al dedi ki siz para gönderdiniz mi?
Bir saniye odaklanamadım.
Ya işte bu I B A N'dan şuraya göndermişsiniz. Bu bir organizasyondur. Siz de üyesi misiniz? Derlerse ne yapacaksınız? Abi ben çocuğum bilmiyorum mu diyeceksiniz. Acımazlar.
Ananı büyük. Ne olur büyük. Ne olur büyük.
Batuhan Karadeniz.
Şu ekrana bayılıyorum ya. Şu an nasılım biliyor musun?
Yok lan yok, Baran yazdı.
yedi kilo verdim ya. Yağlarım eridi ya.
Bak yine söylüyorum. Gerçekten umurumda değil. Ben doğru bildiğim yolda giderim. Bu yol doğru mu? Yanlış mı? Mevzu o değil. Vakit geçirmek için oyun oynuyorsam yayın aç. Açacağım da. Yapacağım bunu. Peki o zaman ben sana daha değişik bir şey.
Peki senin Türkiye sınırlarına girmende bir cezai bir durum var mı?
Nasıl olacak abi? Serdar Ortaç iki gün önce yayındaydı. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'ne giremedi mi? Quaresma'lar dünya kadar bet reklamları yaptı. Neden sallana sallana geziyor?
Dur kardeşim ya dur, sinirim bozuldu.
Alex Tekil bin sekiz yüz tane bet
Dur. Bunun futbolculuğunda da herif böyleydi. Ben bunun futbolculuk zamanını çok iyi bilirim. O zaman da serseriydi. Zaten bunu Beşiktaş'tan attılar.
İyi bir futbolcu olacakken bu hale dönüştü. Bak kardeşim, zamanında çok paralar kazanmış olabilirsin. Hepsine söylüyorum bunu. Batuhan'a da, Serdar Ortaç'a da, Mehmet Ali'ye de. Bu parayı kumarda da yemişsindir. Ne yaparsan yap umurumda değil. Ama sen kumar reklamı yapıyorsan, ben Batuhan Karadeniz'im, ne yaparsam yaparım. Kumar reklamı yapıyorsan ne yaparsan yapamazsın kardeşim. Çünkü kumar reklamını senin seyredip buraya üye olup buraya para kaptırıp hayatı biten, mahvolan bir dünya genç yaşlı insan var. Bunun vebali senin üstüne. Sonra da çıkıp burada böyle ben böyle kazandım para diyemezsin. Tamam mı? Diye, dersen de ben sinirleniyorum bunlara.
Üç tane bet reklamı yaptı. Nasıl Antalyaspor'un başına Ben soru bak özür dilerim.
Ya bak al. Suçlu başka suçluyu örnek gösteriyor.
Bunlar reklam yapan. Ben reklam yapmıyorum.
Bunun yaptığı halt diyor ki Serdar Ortaç da yaptı diyor.
Ben reklam yapmıyorum. Ben sana gel bana para yatır diye bir şey
Quaresma yaptı diyor. Lan sana ne? Yani adam öldürdü, bu da öldürdü, ben de öldürdüm. Ya öyle bir dünya yok. Hani belki benzetme, uç benzetme ama abartarak söylüyorum. Geldi Mehmet Ali ile Serdar.
Maça, üç tane maça bulursa jackpot mu
Evet abi.
Heh, heh.
oluyor?
yüz kırk beş bin veriyoruz abi.
Oha!
Adamım.
O zaman onun altındakini aç.
Çete vereceğiz abi.
<laughs> Nereden biliyorsun? As.
Oo!
Şimdi hazırlanıyor.
Oo, siz orada kaynatıyorsunuz, biz burada ekmek parası peşindeyiz.
Ya Mehmet Ali ya. Dur, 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 dur abi dur. Mehmet Ali Erbil ben tanırım.
Ben bu videoyu ilk defa gördüm lan.
Kumarhanede müdürlük yaptığım zamanlarda zaman zaman karşılaştık. Zaman zaman benim müdürlük yaptığım kumarhanelere gelip oyun oynadı. Severim de. Sevimli bir adamdır. Kumarda dünyaları kaybetti. Serdar Ortaç gibi pelperişan olmadı ama kumardan hakikaten dünyaları kaybetti. Ama çok para kazandı. Televizyondan, şovlardan, ekstralardan. Ama şunu yapmayacaksın Mehmet Ali'ciğim. Paranı ye, bitir, beter ol. Umurumda değil. Daha çok kazan, daha çok ye. Ama sen de gidip bunun reklamını yapmayacaksın.
Ekmek parası.
Sonra da çıkıp ben abi Malta'ya gittim, e, yemek restoranı falan dediğinde ben sana inanmıyorum. Neden? Çünkü sen cin gibi bir adamsın. Sen akıllı bir adamsın. Sen oraya niye gittiğini bilecek kadar kafan basan bir adamsın. Yazık günah. Yani seni seyreden, bizim çocukluğumuz, gençliğimiz geçti. Yani bizim yaşlardadır Mehmet Ali. Ama gençliğimiz geçti bunun programlarını seyrederek. Şimdi buralara çıktığında üzülmüyorum. Yani parasını batıranlara da üzülmüyorum. Serdar Ortaç gibi. Buna da üzülmüyorum. Sonra da biz mağduruz diyorlar. Ulan ne mağdursunuz? Şöyle düşüneceksin arkadaş. Bunları seyredip kumara bulaşanların yaşadıkları acıları, ızdırapları sen yaşıyor musun? Yaşamıyorsun. Heh.
Svilengrad'da tek adam Şükrü. Svilengrad'a geliyorum. Şükrü Bey'e ziyarete ve Bulgaristan'daki vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza ziyarete geliyorum.
Git git.
Svilengrad'da buluşmak ümidiyle Şükrü bekle beni. Yarın Şükrü kardeşimin misafiri olarak Yine Svelingrad'dayız. Parmaktan sonra.
Bak Türkiye'de kumarhaneler kapalı ya. Kıbrıs var, millet Kıbrıs'a gidiyor. Asıl online kumar dışında kumar oynamak isteyenler nereye gidiyor? En çok bilineni Kıbrıs. Adamlar geldiler Bulgaristan Türkiye sınırını yedi yüz elli metre içine, yani geçtikten sonra yedi yüz elli metre sonra kumarhane açtılar. Bu da onun reklamını yapıyor. Ve bak o kumarhane Trakya'yı bitirdi, İstanbul'u bitirdi. Ben Düzceliyim. Bizim Düzce'den gruplar halinde oraya kumara gidiyorlar. Batum, Karadeniz'i bitirdi. Yani Karadenizliler oradan o arabalara biniyorlar. Hafta sonu, hafta içi neyse ya da yakın yaşayanlar günübirlik gidip geliyorlar. Kumara para kaptırıyorlar. Yazık günah. Sonra da çıkıyor televizyona diyor ki ben kumar reklamı yapmadım bilmiyorum.
Ben oraya gittim, çok büyük ya.
Ulan bunu kimse yemez.
Ben ilk defa duydum lan orada olduğunu.
Ben hiç yemem.
Şu an izleyenlere yemin edebilirim bu milyonda milyarda olabilecek bir şey. Bak ama bak bu
Aa.
Aa.
parayı ödeyebilmesi için kaç kişinin parasını alıyorum.
Aa.
Öyle düşün abi.
Bir dakika, çocuk beş yüz lira yükleyip bu parayı mı aldı?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Aa.
Geç dur. Serdar Ortaç bunların en gariban hale düşmüşü. Yani Mehmet Ali'den bahsettim.
Aa.
Serdar Ortaç hakikaten kumarda neyi var neyi yok vermiş bir adam. Zavallı bir adam. Zaten bu Mehmet Ali ile Serdar Ortaç usual suspects. Yani kumarla ilgili bir şey olduğu zaman ilk bunları götürürler. Bak doksanlı yıllar, doksan sekizde kumarhaneler kapatıldı. Tabii hemen anında orada burada özellikle İstanbul'da bir sürü illegal kumarhane açıldı. Hele bir tanesi vardı Etiler'de. Her gün polis basıyordu. Her bastıklarında Mehmet Ali çıkıyordu içinden. Çünkü kumar oynayanlara verilen ceza kabahat cezası, cüzi bir para cezası. Kumar oynayanlara da abi ver bir beş yüz bin lira ceza bakayım. İllegal kumar oynayana beş yüz bin lira. Bak bakalım oynuyor mu kimse? Serdar Ortaç'a zerre kadar üzülmüyorum. Çıkmış burada reklamını yapıyor. Çoluğun çocuğun vebali var burada.
Beyler ya tarih oluruz ya tarih yazarız. Ya lütfen küçük aç. Lütfen küçük aç. Lütfen küçük aç. Lütfen küçük aç. Küçük aç.
Ya bu kızcağız, güzelce bir kızcağız. İşte dediğim hikaye abi. Size bir hikaye anlatayım. Kumar oynayan ve kumar hikayelerini anlatanlar her devirde, her yaş grubunda sadece kazandıklarını anlatırlar.
Bu kızla ne alakası var?
Online'da da böyledir, gerçek hayatta da böyledir. Yani kahveye gidip parasına okey mokey oynayanlar da eve geldiklerinde ya bugün okeyde işte iki bin lira aldım, herkesi yani anlatır. Kumarhane zamanında da kumara gittim, baba gittim kumarhaneye, rulette oturdum, bir vazen döşedim, sonra yirmi altı koydum, sonra on yediden vurdum, paraları aldım. Neden biliyor musun? Kaybettiklerini anlatmamalarının sebebi yarın öbür gün kaybettiklerini anlatırlarsa Ve paraları biterse kimseden borç alamazlar. Ya ben hep kazanıyorum. Ya Burak'cığım ya bana oradan bir beş bin dolar versene. Bak vallahi vereceğim yani yanımda yok falan diye başlar. Belki o beş bin dolarını geri veririm senin. Sonra derim ki ya Burak ya vallahi par- param kalmadı. Bir on bin dolar ver derim. O on binin iki binini geri veririm. Ya dur bir yirmi bin daha isterim. Sonra bir daha ne sen beni görürsün ne ben seni görürüm. O yüzden hep kazandıklarını anlatırlar. Sen zannedersin ki ya da senin zannetmeni isterler. Hep kazanıyor bu. Yani borç harçla veririz bunu da para çuval zannederler, yanılırlar. O paralar hiçbir zaman geri dönmez. O paraları vere vere etraflarındaki insanları da siler kumarbazlar. Hikaye bu. Konu kumar olunca, kumarhaneler, kumarhane operasyonları olunca niye Serdar abi gel anlat diyorlar.
Tryhard.
Ben çünkü on sene kumarhanelerde çalıştım.
Tryhard I R L.
Zaten topu topu on iki on üç sene açık kaldı Türkiye'de. Yetmedi, ben kumar da oynadım. Yani bu, bunu anlattıklarımın çoğunu ben kendim de yaptım. O yüzden ne hale düştüğümü, nasıl bir bela olduğunu emin olun çok iyi biliyorum. Sadece kumarhanede çalışmadım. Bunu parasını ödeyerek de, bedelini ödeyerek de acılarını da yaşadım. O yüzden bu operasyonları yapanları tebrik
Ay bu kadar ciddi izlemem lan. Konu ciddi amına koyayım. Konu ciddi oğlum.
ediyorum. Kumar reklamı yapanlarla başladı. Ama asıl şunu söylemek istiyorum. Kumar reklamı yapanları aldılar. Çok güzel. Çünkü bunlar kumarhane şirketlerinden, online kumar sitelerinden para almışlar. Kimin parası abi? Ben bunu çok merak ediyorum. Bu para kimin parası? Yani o para sizin paranız. Ha, oraya giden para sizin paranız da bu para kime gidiyor? Kim bu kumarhane ya da online oyunları oynatanların sahibi kim? Bunlara gitmek lazım. Türkiye'de ise kolay. Masak var, polis var, bulurlar. Yurt dışında ise bunun yollarını kesmek lazım. Çünkü bu sadece işin ekonomik tarafı değil, sağlık tarafı, moral tarafı, aile birliği, huzur tarafı çok kapsamlı bir iş. İnsanlarımız, genç nesillerimiz bu yolda heba oluyorlar. İşte bu yüzden gel Serdar abi anlat diyorlar.
Şu videoyu çok tavsiye ederim.
Ben de hiç yorulmadan, sıkılmadan anlatıyorum.
Haklı adam abi. Kötü bir şey olduğunu zaten gözle gör.
Ben
Ay Tuhan yaz.